Adamın canını.
Stres mevzu nasıldı?
Ya,
Siz duydunuz mu hocam bu stres meselesini? Bir bakın işte pek, pek güzel bir şey.
stres, stres kelimesini neye kullanmıyorsunuz diye, yani yeni bir kelime olduğu halde diye sordu bana bir T R T sunucusu dostum, Allah selamet versin. Ben de dedim ki stres dediğiniz gibi yeni bir kelimedir, doğru ama bakın klasik Türkçe'de buna mukabil terazinin öbür kefesinde neler var? Gam, gussa, kasvet, keder, melal, inkisar, ızdırap, hüzün, kahır, yeis, efkar, tasa, dert, mihnet, elem on beş. Liste şişmesin diye üzüntü, sıkıntı, kaygı, enduh, küduret, dilhun demiyorum bakın, tevazu ediyorum burada. <laughs> on beş, on beş kelime burada dururken Allah aşkına bunlar benim kullanımıma amade, bunlar benim bin yıldır benimken hepsini unutup stres kelimesi var diye onunla derdimi anlatmaya çalışırsam neticede ben strese girmez miyim Allah aşkına? Şimdi adamın anası vefat etti, stresli. Hava bulutlu, stresli. Tuttuğu takım yenilmiş, stresli. Oy verdiği siyasi parti muhalefette kalmış, stresli. Terk edilmiş, stresli. Yok artık ya. Bu kadar farklı duygu aynı kelimeyle nasıl ifade edilsin? Edilemiyor işte. İnsanlar kendilerini anlatamıyorlar o yüzden. Şunu demek istemiştim. Sözün maksadımı aştı. Aş, aşmasın. Allah Allah. Kendi dilinden bahsediyoruz. Türkçeyi öğreniver bir zahmet ne olur. Yani ben Türkçeyle aram nedir, nasıldır diye merak ediyorsa herkes kendine baksın. Ben lügata el uzatma noktasında hangi noktadayım, hangi durumdayım? Yani lügata bakıyor muyum? Yılda yıl, yılda bir defa bakan yok ya.
Ya
Olur mu böyle şey canım? Lügatsız hayat mı olur? Kelimelerin manasını lügattan anlarsınız. Lügat eksendir yani. Okumuyorsan tartışmayalım diyor ya adam.
şu aklıma takıldı.